Öğrendim yüce kıymetini Fatih Sultan'dan. Akıp gelen pınarsın bana tarihten hocam. O serin gölgen eksilirse bir gün vatandan, perişan halimizi artık anlarsın hocam. Beşikten ta mezara kadar duysam sesini, en şifalı ilaca değişmem nefesini. Karınca nasıl taşırsa buğday tanesini, bizleri bu yaşa dek öyle getirdin hocam. Mustafa'yı Kemal yaptın, sonra da Muzaffer, Atatürk'ten işittik, senin imiş bu zafer. Milleti kurtaran kim, bilir bunu her nefer. Türk'ün yüce tahtında gönlünce otur hocam. Cihanı aydınlatan sönmez bir meşalesin. Genç neslin ustası, Türklüğe nişanesin. Gencim arar okulda, yaşlım sorar neredesin? Lütfet ellerini hocam, dudaklarım değsin.